Arkadaşlar merhaba, Kör Tarih'e hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Malum biliyorsunuz daha önceki videoda bahsetmiştim. Yıl sonuydu. Benim gibi özel şirketlerde çalışanlar bilirler ki yıl sonu demek kapanışlar demek. Biraz yoğun bir mesai geçirdik. Bir yandan da pandemi sebebiyle daha uzun süreler artık evden çalışıyoruz. Sevgili eşime daha rahat çalışabileceği bir ortam hazırlamak istedik. Bu süreçte de işte yeni kütüphane, kütüphanelerin istediğimiz hale getirilmesi, istediğimiz çalışma düzenini almamız derken biraz zaman aldı tekrar bir araya gelmemiz. Ama bundan sonra yine her hafta pazartesi olmak üzere videolarımıza inşallah bir kesinti olmadan devam edeceğiz. Yine ben topu sevgili eşime bırakıyorum.
Ben açıkçası bu ta- evet, kör tarih, her zaman kör tarihte kalalım ya da tarihte kalalım, siyasete çok girmeyelim istiyorum. Bunu hep beraber konuşmuştuk. Onlarda kalıp biraz daha günümüze yakın konular seçmeye çalışıyorum şu anda. <laughs> Bunlardan bir tanesi de Krepişko.
Oh, ayı.
Ee, bu tarz bir konu seçmeye çalıştım. Konumuz Babıali baskını, darbesi, ne olursa, ne dersek birazcık bundan konuşmak istiyorum. Dolayısıyla ilk başta sorumuz, fix sorumuz nedir? Burada Babıali nedir, kimdir, nasıldır, nedendir? Başla bakalım.
Güzel konu.
Beğendin.
Güzel, hemen bak bacak bacak üstüne attım, pozisyonumu değiştirdim.
<laughs> Ciddiye aldın.
Babıali yüce kapı demek.
Bab.
Arapça, <laughs> Ali Farsça. Eğer bu kelime anlamında soruyorsan. Ali yüce, bab kapı. Yüce kapı demek. Bir nevi şey gibi düşünebilirsin. Bizim başkanlık sistemine geçmeden önce, yani Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık döneminde bir nevi başbakanlık gibi düşünebilirsin Babıali'yi. Aslında burası normalde eskiden Paşa Sarayı dediğimiz, yani e, Vezir-i Azamların, Sadrazamların bir sarayı normalde. O Topkapı Sarayı'nda işlerini hal, yani Topkapı Sarayı'nda halledeceği işler haricinde sadrazamlar işlerini kendi saraylarında hallediyorlardı ama bürokrasi dediğimiz şey büyümeye başladıkça bu Babıali, yani bugünkü İstanbul Valiliği binası yavaş yavaş e, sadrazamın yaşam alanından çıkarak tamamen devlet işlerinin, bürokrasinin yürüdüğü bir
Makam kapısı.
e, yola, yani evet, kıvama geldi.
Belediye sarayı, valilik sarayı gibi bir şey.
E, ondan sonra şu anda zaten İstanbul Valiliği olarak kullanıyor ama da işte doğru benzetmesi Başbakanlık binasıdır Ankara'daki aslında. Yani tabii yani şey gibi düşün tabii, yani o işte Çok ön-, doğru bir örnek değil tabii ki ama hani nedir?
O zaman İstanbul hükümeti olduğu için.
Cumhurbaşkanı devletin başı o zaman. İşte başbakan da hükümeti yöneten. E, Meclisi Mebusan kuruluyor. Zaten meclis ile meşrutiyete geçiyoruz ya biz. Meşrutiyetle beraber de hükümetler kurulmaya başlanıyor. Ve bu hükümetin başındaki kişi de sadrazam oluyor. Sadrazam da, e, ne oluyor? İşte bu Babı Ali'den bütün o bürokrasiyi, devleti yönetiyor. Babı Ali dediğimiz yer burası.
Babıali hem bir makam ismi hem bir kapı ismi diyelim. Hem de bir bina ismi dolayısıyla.
Yani tabii ya yüce kapı. Ya şöyle çok farklı anlamlar içinde kullanılıyor. Yani mesela İstanbul basını için Babıali basını deniyor. Neden? Çünkü o Cağaloğlu eskiden hep o hürriyet, milliyet, işte en son hatta cumhuriyet çıkmıştı o tarihi binasından. O oradan çıktıktan sonra artık orada hiçbir basın şeyi kalmadı ama e, mesela Babıali basını vesaire. Yani çok fazla şey için kullanılıyor tarihte. E, ama yani dediğim gibi esas olayı e, sadrazam, yani Vezir-i Azam'ın, sadrazamın bulunduğu yerdir. Bürokrasinin yönetildiği yerdir Babıali.
Asıl o zaman konumuza geçebiliriz buradan.
Babıali baskını.
Baskını, aynen.
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç Babıali baskını dediğimiz şey. Aslında geçmişine gitmek lazım normalde bin sekiz yüz altmışlara belki de. E ama şimdi oralara kadar girmeyelim. iki saatlik bir program olmasın. Konunun özeti şu. E, malum çeşitli baskıların sonrasında vesaire artık ikinci meşrutiyet ilan ediliyor.
Ara soru, meşrutiyet tarihi.
Buyurun.
İkinci meşrutiyetin tarihi.
İkinci meşrutiyet. E, Temmuz bin dokuz yüz sekiz olması lazım. Bu işte ikinci Abdülhamit istibdat zamanı dediğimiz işte meşrutiyet, işte meclisi kaldırıyor ve tamamen e, baskıcı bir sistemle, e, yani baskıcı, orası da tartışılır gerçi de. E, düz mantıkta ama yani gerçekten çok hafiyelerin falan olduğu bir yöntem ve yirmi dokuz yıl sonra e, baskıyla tekrar artık baskılara dayanamıyor ve e, ikinci meşrutiyet bin dokuz yüz sekizde ilan ediliyor. Burada da işte bir nevi benzetme, yani teşbihte hata olmaz derler. Jön Türklerin devamı olan, yani işte o bin dokuz yüz sekiz devrimi olarak geçer zaten şeyde, e, devamı olan diyebileceğimiz e, İttihat ve Terakki e, yavaş yavaş söz sahibi olmaya başlıyor. Ama orada şöyle sıkıntılı bir durum var. İttihat ve Terakki söz sahibi olmaya başladığında devletin kılcal damarlarına çok işleyemiyor. Evet, yani işte hükümete geliyor, hükümetler kuruyor vesaire ama devletin geneline hakim olamıyor. Türkiye'de çok tartışılırlar. Ben sadece şu gözle bakarım. Onlar da devletin öyle kurtulacağını düşünmüşler o dönemde. Neyse, nitekim artık bin dokuz yüz on ikilere geldiğimizde Balkan Savaşları patlak veriyor. Balkan Savaşları'nda ciddi bir yenilgi durumu söz konusu. Bu arada işte hükümetler ev, e, gidiyor, geliyor. Bir Hürriyet ve İtilaf Fıkrası kuruluyor. E, İttihat ve Terakki'nin karşısında.
E, ve bu Hürriyet ve İtilaf e, grubu her ne kadar işte İttihatveterakki mecliste seçimlerde çoğunluğu alsa da ciddi bir rakip olmaya başlıyor vesaire derken Balkan Savaşları maalesef ve maalesef, yani bak şöyle söyleyeyim sana, Balkan Savaşları Türk tarihinin, bak Osmanlı'nın değil, bütün Türk tarihinin en acı verici ve en ezici yenilgisidir.
Belki işleriz bunu da eğer...
Ee, tabii çok önemli. Zaten tarih açısından baktığımızda şunu söyleyebiliriz kat'i ve net olarak. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını İkinci Balkan Savaşı olarak alabilir. Ee, Osmanlı'nın yıkılışını da Birinci Balkan Savaşı olarak söyleyebiliriz. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu bir Rumeli İmparatorluğu'dur. Bir Anadolu İmparatorluğu değildir. Örnek vermek gerekirse bin üç yüzlerde fethettiğimiz, bunu şimdi insanlar şu an algılayamıyorlar çünkü o topraklar bizde olmadığı için. Ama şöyle söyleyeyim, şunu söylediğimi daha iyi bin üç yüz bin üç yüz ellilerde fethettiğimiz Rumeli toprakları ve şu an bizim toprağımız olan Van'ı biz bin beş yüz otuzlarda aldık. Anlatabildim mi demek istediğim şeyi?
Evet.
Rumeli aslında bütün düzenini kurduğu, yani imparatorluğun imparator ol, imparatorluk olduğu yer Rumeli. Şöyle düşün ki Birinci Balkan Savaşı'nda elinden çıkıyor ve daha da önemlisi Bulgarlar Çatalca'ya kadar gelmiş. Daha da önemlisi Edirne'yi ele geçirmiş Bulgarlar. Yani işte Selimiye Camii'nde fotoğrafları var. Belki koyarız montajda. Ee, Selimiye Camii'ne askerler botlarıyla, ayakkabılarıyla vesaire giriyorlar. Ve Edirne ikinci başkenti yani. Çok önemli. Zaten bütün mevzu da orada kopuyor. Kamil Paşa'ya hükümeti kurması için
Kamil Paşa kimdir? Çok bir cümleyle alabilir miyiz?
Kamil Paşa İttihatçılara yakın bir paşa. Bu da padişahtan direkt yetkiyi alınca gaza geliyor ve İttihatçılara savaş açıyor. Bu Balkan Savaşları'nın yenilgilerinin önüne geçiyor bunun İttihatçı düşmanlığı artık. Yani Balkan Savaşları'nı bir kenara bırakıp İttihatçılarla uğraşmaya devam ediyor. Ve bundan dolayı da doğal olarak işte İttihatçılar arasında falan biraz şey başlıyor bu adama karşı. Sıkıntılar başlıyor ve iş şu, artık Edirne'de orada nasıl böyle bir karar alabilirler bilmiyorum ama Kamil Paşa hükümeti şöyle bir noktaya gidiyor. Edirne'yi büyük devletlerden birinin gözetimine bırakalım gibi söylentiler başlıyor. Tamam mı? Ve böyle bir öneri getiriyor Kamil Paşa.
Çok özür dilerim. Bilmediğim için soracağım. Yanlış mı anlıyorum? Edirne'yi İngilizlere bırakalım. Edirne'yi Fransa'ya bırakalım mı demek?
Gözetimine bırakalım. Yani işte bu Abdülhamit'in Kıbrıs'ı İngiltere'ye bıraktı yani gözetimine. Bir, dö- bir dönem için.
İç, işle, iç işlerinde bizde, dış işlerinde onlarda olsun gibi bir şey mi?
Öyle bir şey yok tabii canım. İşte Kıbrıs bir daha hiç bizim olmadı. Yani yetmişlere kadar.
Ö- onu mu demek istiyorlar yani? Doğru mu anlıyorum?
Tabii tabii tabii.
Tamam, pardon.
Kıbrıs'ta yaşadığımız durumun bir benzeri aslında.
Ben ha, bilmediğim için bu dönemi
Yani İngiltere İngiltere'ye bırakıyor. İngiltere'de çıkarken mesela Kıbrıs'ı ne yaptı? Kıbrıs Cumhuriyeti dedi. Bir nevi Yunanistan'a bıraktı mesela gibi. Oradan. Anlatabiliyor muyum?
öyle bırakmak istiyordu Edirne'yi de Kamil Paşa.
Hı.
Ve sonra şöyle bir durum oluşuyor tabii ki. İttihatçılar bunu merkeze alarak Edirne'yi veriyorlar diye bir kara propaganda yapmaya başlıyor. Tamam mı? Ee, daha bu söylentiler konuşulmaya başladığı gibi. Nitekim yirmi üç Ocak gününe gelmeden önce İttihatçılar bir toplantı yapıyor. Ve diyorlar ki bu iş böyle gitmeyecek. Bizim bu yönetimi ele almamız lazım. Burada da gözü kara bir adam devreye giriyor. Diyor ki ben bu işi yaparım arkadaş. Enver. Enver Bey. O zaman Enver Bey.
Enver Bey.
Sonra Enver Paşa olacak. Enver Bey diyor ki ben bu işi yaparım. Bir toplantı yapıyorlar. Ve bu toplantının neticesinde altmış kadar fedai ile yola çıkacaklarını, Nuri Osmaniye'den, yani İttihat ve Terakki'nin bir kulübünden yola çıkacaklarını ve yolda onlara katılacaklarla beraber de Babı Ali'ye giderek hükümeti devirebileceklerini düşünüyorlar. Nitekim işler öyle olmuyor. Enver Bey'e bir kırat getiriyorlar ve kıratına biniyor. Nuri Osmaniye'den yola çıktığında, çıkmak üzere olduğunda görüyor ki o altmış kişi hiç ortalıkta yok. İşte Yakup Cemil, Ömer Naci, Mustafa Necip gibi böyle birkaç tane adam. altmış tane fedai falan ortalıkta yok. Hatta bir gün önceki toplantıda Enver Bey'e diyorlar ki asker de arkamızda. O, o ana kadar askerden de insanların ona katılacağını düşünüyor.
altmış artı asker planlarken beş altı kişi.
Böyle üç beş kişi, üç beş kişiyle. Tabii Enver Bey çok gözü kara bir adam. Yani Şevket Süreyya Aydemir Enver Paşa için der ki yani kaderin ona çizdiği yolda mı yürüyecekti? Yoksa o kendi istediği yolda mı yürüyecekti? Ve Enver bunun mücadelesiyle geçmiştir hayatı ve Enver her zaman istediği yolu tercih etmiştir. Böyle ka-
Gözü kara bir adam mı yoksa gözü kara bir asker mi? Anladığım kadarıyla gözü kara bir asker.
gözü kara bir asker, evet. Ee, Enver Paşa.
Askeri yetenekleri de çok iyi olan bir insan olduğunu biliyorum.
O çok tartışılır ya. Çok kazandı işte Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetti. Yani en büyük başarısı Edirne'yi geri almak oldu. Temmuz bin dokuz yüz on üçte.
Bir Edirneli olarak <laughs> buna az şey mi diyebilir misin?
Ya hayır işte Sarıkamış Harekatı'nda yaşananlar ortada. E, işte Orta Asya'da verdiği mücadele ortada ama yani ya biraz farklı bir adam. Ya ayrıca konuşulacak bir adam. Ya burada bir cümleyle anlatabil-, anlatılabilecek bir durum değil. Şimdi ben burada askeri başarısı yoktur desem hakaret gibi olur. Vardır desem yine hakaret gibi olur. Ya Trablusgarp'ta Atatürk'le beraber yaptıkları büyük başarı. Büyük başarılar var. Bunlar hani şey yapılacak bir durum değil ama geneline baktığın zaman e, İttihat ve Terakki dönemi e, çok büyük başarısızlıkları da getirmiş. Ha neyi var büyük başarısı olarak? Evet, bugün çocuklarımız bütün şey yapar. Neyi var e, İttihat ve Terakki döneminin? Bir kere yaptıkları en doğru hareket orduyu gençleştirmek oluyor.
Yani inanılmaz bir şekilde gibi gibi.
Askeri bir deha olmayabilir ama askeri yetenekleri üst olabilir.
Başarılı, ha, başarılar var. Evet, bunu söyleyebiliriz. Neyse, ee, ve Enver Paşa gözünü karartıyor, yola çıkıyor. Hatta bu ara, yani bir ara böyle İttihatçıların falan takıldığı işte bir otel var Sirkeci'de. Talat Paşa da oraya gidiyor. Zaten işte
Duruyor mu orası?
duruyor olması lazım. Tam emin değilim. Oraya gidiyor Talat Paşa ki yani insanlara kaş göz yapıyor. Hadi diyor. Harekat başladı diyor.
Nerede altmış diyor.
Neredesiniz diyor falan. Oradan da üç beş kişi toplayabiliyor yani.
on kişi yola çıkıyorlar.
E, tabii burada artık Babıali'ye giderken halk katılıyor. Bir de şöyle bir durum var. Ömer Naci çok güçlü bir hatip. E, hatta Ömer Naci şöyle bir parantez açabiliriz ona. E, Mustafa Kemal'e de işte vatan aşkı, Namık Kemal'in vatan edebiyatını falan aşılayan isimlerden biri olduğu söyleniyor.
Rivayet.
Hatta Şevket Süreyya Aydemir de odur diyor zaten bu arada. Yani odur Mustafa Kemal'e de bunu aşılayan falan gibi önemli bir hatip. Çok ciddi ittihatçıların arasında o konuşmaları falan yapan o devamlı. Ee, ve onun yaptığı işte yoldaki konuşmalarla vesaireyle de o halk da katılmaya başlıyor. Ve Edirne'yi kurtarmak için muah, Edirne'yi kurtarmak için de Babı Ali'nin önüne kadar geliyor. O dönem Babı Ali'yi de Uşak Taburu diye bir tabur kuruyor, koruyor. Ne hikmetse Uşak Taburu hiçbir şekilde engel olmuyor Enver Paşa'nın ve yanındaki fedailerin içeri girmesine. Ee, ve Enver Paşa yanında Mustafa Necip, Yakup Cemil e, ve sonradan da gelen Talat Paşa var. E, içeri giriyorlar. Ömer Naci dışarıda kalıyor ve Babıali'nin parmaklıklarından, işte merdivenlerinden halka sesleniyor. E, bu arada işte Harbiye Nazırı Nazım Paşa var içeride. Onlar da Edirne'nin durumunu görüşmek için toplantı halindeler. Hatta işte e, yaverler bir hareketliliği fark ediyorlar falan, hani bir bilgi veriyorlar, umursamıyor Nazım Paşa mesela. İşte şey diyor, işte Kamil Paşa var. Harbiye Nazırı Nazım Paşa. Kamil Paşa da sadrazam. Umursamıyorlar. Yani işte Kamil Paşa telgrafını okumaya devam ediyor. No.
O kadar iyi anlattın ki gözümde canlandı. O orada böyle çayını yudumlayıp elinde telgrafını okuyor.
Ha.
Orada bir şeyler şey yapıyor. <laughs> Hani kötü dediğimiz Amerikan filmleri vardır ya. Orada böyle dünya birbirine girerken orada hala çayını içen bir görüntü.
Ondan sonra dediğim gibi ne oluyorsa da sonrası holde kopuyor zaten. İlk önce yaverler çıkıyorlar. İşte silahla engel olmaya çalışıyorlar. Orada işte fedailer de birilerine ateş ediyor. Orada en bomba iş Harbiye Nazırı. Harbiye Nazırı dediğimiz başkumandan vekili. Başkumandan ne? Kim? Padişah. Başkumandan vekili demek de padişahın askerlik konusundaki yetkilerine vekalet eden kişi. Nazım Paşa çıkıyor. Bu anılarda çok anlatılmaz, böyle konuşulmaz ama şey diye çıktı e, söyleniyor. Hatta bunu işte Murat Bardakçı evet, öyle çıkıyor diye anlatır. Bilmem ne çocukları ne yapıyorsunuz tarzında bir kitapla e, çıkıyor ve Yakup Cemil dediğimiz adam, yani Teşkilat-ı Mahsusa'nın fedaisi olarak söylüyor ama mesela İttihat ve Terakki'nin fedaisi çekiyor ve vuruyor. Hatta orada şey mevzusu var, bir anekdot var. Enver hani diyor ki Enver Bey ne yapıyorsun? Hani Harbiye Nazırı ya adam diye. Yakup Cemil diyor ki ya bırak, buna laf mı anlatılır? Böyle de gözü kara bir kişidir Yakup Cemil. Bu baskınla beraber Sadrazam'ın Kamil Paşa'nın yanına gidiyorlar ve diyorlar ki derhal istifa et, halk seni istemiyor. O diyor sadece halk mı diyor? Evet, halk ve asker seni istemiyor diyor. E, Kamil Paşa da bir istifa dilekçesi yazıyor ve bu istifa dilekçesinde şeyi yazıyor. Askerin gördüğü lüzum ve talep üzerine diyor. Enver Bey de diyor ki hayır, askerin ve halkın gördüğü e, lüzum ve talep üzerine diyerek istifa dilekçesini imzalıyor. İstifa dilekçesini hemen e, Mehmet Reşat'a götürüyorlar. E, hatta Şeyhülislam'ın arabası var, orada onu atlıyor Enver Bey. Bizzat kendi elleriyle götürüyor. Padişah ne yapalım hayırlı olsun diyor sadece. E, ve sonrasında da Mahmut Şevket Paşa'yı, yani İttihatçılara çok yakın ve İttihatçı Mahmut Şevket Paşa'yı e, sadrazam olarak atıyor.
Dünden razıymış padişah da. Bu, bu anlatımın ona geliyor.
Şimdi işte o dönem o dönem çok karışık bir dönem. Yani mesela Mahmut Şevket Paşa da e, Haziran ya da Temmuz ayında suikastla öldürülecek arabasında. Hatta üstünde giydiği kıyafet bile arabasının delik, e, mermi delikli arabası bile şeyde şu anda Harbiye'de askeri müzede sergileniyor. Yanındaki yaverinin üniforması da vurulduğu yer lekeleriyle vesaire. Araba orada. Mahmut Şevket zaten ondan sonra da İttihat ve Terakki'nin o e, İttihat ve Terakki'ye karşı olanlara inanılmaz şekilde baskıcı, fedailerinin işte sokaklarda insan kaybettikleri o dönemler başlayacak zaten ondan sonra. O İttihat ve Terakki'nin sıkı yönetimi başlayacak. Ve bu Babıali baskınıyla da hükümet değiştirip beş yıl boyunca sürecek olan bin dokuz yüz on üçten bin dokuz yüz on sekize, yani o Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedildiği döneme kadar sürecek olan İttihat ve Terakki dönemi başlıyor. İktidara da enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa geliyor. Böyle bir dönem. Ve işte o İttihat ve Terakki'nin bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar olan beş yıllık iktidarı, koşulsuz, şartsız İttihat ve Terakki iktidarı başlıyor.
Ee, burada sorulacak tek bir soru kaldı. Aslına bakarsan Babıali baskınını yaptık. Tırnak içinde baskını. Benim bir sonraki sorum da zaten bununla ilgili olarak konuşulan, Babıali baskını ile ilgili konuşulan Babıali bir baskın mı, darbe mi, nedir? Darbe olup olmadığı konusu çok konuşuluyor. Bununla ilgili olarak tartışma konusu da bu. Kapatırken de Babıali bir baskın mıdır, darbe midir? Bir sorum bu.
Ve e, sen bir kere sazı eline aldın mı bırakmıyorsun diye onu da sorayım. Sonuçları.
Bir kere şöyle şunu atlamayayım. Şimdi bu konuyu bilen arkadaşlar ya bunu söylememişsin diyecekler. O önemli. Onu atlamayayım. Bu arada Kamil Paşa İttihat ve Terakki'ye yani güç gösterisi yaparken bayağı üstlerine gidiyor. Yani e, yurt dışına kaçan ittihatçılar var o dönem. Yani öyle az buz gitmiyor üstlerine. Hani bunu bir not olarak söyleyeyim. E, hapse atılanlar var, sürgüne gidenler var, e, yurt dışına kaçanlar var. Hani sadece evet, yani sadece sebebi Edirne'ymiş gibi olmasın.
Kamil Paşa da bir konuyu kaşıyor yani sürekli. Edirne'nin
Ya dediğim gibi bu mücadele aslında bin sekiz yüz altmıştan beri devam eden bir mücadele. Yani bir tarafta genç ve yenici, işte Jön Türkler akımıyla beraber e, da en tap, top noktalarına çıkan, daha e, dünyaya Avrupa merkezli bakan bir yapı var. E, bir tarafta da daha gelenekselci bir yapı var. Yani aslında yine günümüz dünyasına baktığın zaman, yani Türkiye'nin hep mevcut yapısına baktığın zaman hep içerisinde devam eden mücadelelerin bir yansıması onlar. Bu tabii ki kaba e, benzetmesi.
Edirne sadece anladığım kadarıyla o anahtarı
Bahane, olayın bahanesi oluyor. Darbe, baskı ya da zorla veya demokratik yollardan hükümeti istifa ettirme.
ama temelde demokrasiyi, demokratik yollardan ama bunu yine ama zorla yapma.
Evet, yani yasalara uygun şekilde. Evet, yasalara uygun şekilde. Anlatabildim mi?
Asker, polis vesaire herhangi bir kolluk
Oradan örnek verdim. Oradan örnek verdim. Şimdi bir, bu işte yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül falan bunlara darbe denmesinin sebebi e, eskiden anayasa ve işte daha doğrusu e, Genelkurmay'ın kanunu kendi iç yasasında e, iç, iç müdahaleye yetki izni vardı. Yani işte Atatürk ilkelerini korumak ve kollamak, Cumhuriyeti korumak ve kollamak, laik e, Türkiye'yi korumak ve kollamak, bunlarla alakalı bir risk gördüğünde müdahale etme hakkı veriyordu. Şimdi o değişti. Yani yirmi yedi Mayıs ya da işte on iki Eylül bunu yapılarak, bunlar gözetilerek yapıldığı için e, bunlara darbe deniyordu. Halkın seçtiği hiç kimseyi silah zoruyla deviremezsin. Yani
iyi midir kötü müdür konusuna girmiyoruz. Şu anın konusu değil.
kötüyse ben tepkimi gösteririm zaten. Oy vermem, sokağa çık. Bu noktada da Babı Ali soruya gelirsek, e, Babı Ali baskını e, silah zoruyla e, asker kimlikli kişiler girmiş e, ve hükümeti devirmiştir deriz.
Aynen.
Yönetimi devralmıştır, yönetimi ele almıştır.
Peki Babıali baskını iyi midir kötü müdür sonuç olarak?
Ya bunu şöyle düşünebiliriz. İyi midir, kötü müdür çok diyebileceğimiz konular değil. Bazı konular çok gri bölgede. Şu anda mesela çok günümüzde bir Abdülhamit'i yerme, bir de yüceltme politikası var ya. Ben her zaman şu şunu söylerim ya. Abdülhamit olmasaydı devletin ömrü bu kadar uzamayabilirdi Osmanlı İmparatorluğu'nun. Yani bir kırk yıl atmayabilirdi. Bir kırk yıl atmasaydı Mustafa Kemal ve döneminin insanları Olmayabilirdi.
Dolayısıyla Cumhuriyete geçemeyebilirdik. Belki de alınıp satılıp parça pinçik bir şey olacaktık.
Yani işte belki de bu hep benim söylediğim şey var ya, işte şey diyorlar işte bu tartışmalarda, ya babacığım İstanbul'a pasaportla giriyordun ya işgal yıllarında. Pasaportla giriyordun İstanbul'a. İngiliz izin vermezse İstanbul'dan çıkamıyordun. Edirne'ye gidemiyordun ya İstanbul'dan. Yani şimdi Edirne'yi hep konuştuk. Ben de oralıyım diye hani bu örneği veriyorum. Edirne'ye gide, Çatalca'ya gidemiyordun, düşün işte.
Tamam, o kelebek etkisi diye konuştuğumuz konu, anlattığımız konu da
Ama, evet yani bu, bu bir e, bu bir dinamik. Şunu söyleyebilirim mesela, bak bu çok ilginçtir. Mesela bizim hemen evimize çok yakın Celal Bayar'ın evi biliyorsun. E, Celal Bayar Demokrat Parti döneminde biliyorsun Cumhurbaşkanıydı. yirmi yedi Mayıs darbesi olduğunda Cumhurbaşkanıydı. İşte hatta idam kararı çıktı, affı çıktı sonrasında. Atatürk döneminin başbakanıydı. Atatürk'ün çok yakınıydı. Celal Bayar'ın şöyle bir anısı var. Ee, Celal Bayar sohbetlerinde bizim parti diye bahsediyor Cumhurbaşkanlığı döneminde. Ama anlamıyorlar hikayeyi. Sonra soruyorlar, diyorlar ki yani efendim anlamadık. Diyor ki ya bizim İttihatçılardan bahsediyorum diyor. Böyle bir bağlılık aşılamış İttihat ve Terakki. E, bu askere de bir nebze asker yönetimin belli bir kısmını e, işliyor. Hatta bunların bir kısmı Cumhuriyet döneminde idam edilecektir. Babıali baskınında da yer alan bazı İttihatçılar. Yakup Cemil hemen arkasından idam edilecektir zaten. Babıali baskınında, yani İttihat ve Terakki döneminde. Harbiye Nazırı Nazım Paşa'yı vuran. O yüzden böyle iyidir, kötüdür, sonuçları şöyledir, böyledir, etkilemiştir çok diyemeyiz Babıali baskını için. Kelimelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum bu konuda. Çünkü bizim ülkemizde darbe, ihtilal falan bunlar çok bıçak sırtı konular. Bir cümlenle yanlış anlaşılabiliyorsun. Ee, o yüzden hani az önceki cümleyi de ısrarla söylemeye, ısrarla üstüne basarak söylemeye çalıştım. Yani değiştiremezsin seçimle gelmiş bir insanı askeri bir müdahaleyle konusunu. Bunu hiç yani bunu kabul etmek mümkün değildi. Yani tekrar da söylüyorum. Şey korkusundan değil, fikrim bu olduğu için. Dediğim gibi iyi sonucu kötü sonucu çok vardır yoktur diyemeyiz. Sadece kelebek etkisinde bir hikayedir. Bir de e, Türkiye'deki ihtilal e, başlangıcının ilk kurşunu sıkanlar <laughs> olmuştur diyebiliriz.
ilk modern.
Ama bu arada şeyi ben severim. Yani Talat Paşa, Cemal Paşa, Enver Paşa, e, bunlar hatta işte Talat Paşa Almanya'da öldürülecek sonrasında bir Ermeni tarafından vesaire. Bunlar kıymetli adamlardır Türk tarihinde. Önemli isimlerdir. Her zaman saygıyla anılması gereken isimlerdir. Mesela Atatürk'le Enver Paşa çok anlaşamaz. Ee, ama Enver Paşa hakkında şahsi değerlendirmeleri, birkaç şahsi değerlendirmesi haricinde tek bir kötü sözü yoktur. Talat Paşa'nın ve Cemal Paşa'nın ölümlerinden sonra e, çocuklarına, ailelerine maaş bağlatmıştır Atatürk. E, hem de bu maaşları Cemal Paşa işte ki bu işte Ermeni Soykırım iddialarından ötürü bu İttihatveterakki bunlarla da suçlanır. E, nitekim e, Türkiye'den gönderilmiş olan e, Ermenilerin mallarından mallar vererek Atatürk bizzat kendi imzasıyla onların evlerinden ev vererek, onların varlıklarından varlık vererek onların ailesinin yaşamını e, devam ettirmiştir. Atatürk'ün bu yaklaşımı bile İttihat ve Terakki'nin ne kadar aslında e, Türk tarihi açısından, Türkiye tarihi açısından önemli e, ve birçoğunda kıymetli insanlar olduklarını gösteririz.
Hı.
Bunun tek işte problemleri şudur: hiçbir zaman ittihatçılıklarını bırakmamışlardır. Her zaman bellerinde silahlarıyla gezmişlerdir. Her zaman darbe ihtimaliyle yaşamışlardır. Nitekim Cumhuriyet döneminde de birçoğunun bu yüzden kellesi gitmiştir. Baktığın zaman İzmir suikastinde de bazı eski ittihatçılar ya da işte o dönem ittihatçı olarak kendini adlandıran insanlar var. Yani Türkiye'de bir dönem nereden baksan Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, ihtilal vesaire konuların içerisinde varlar. Çok uzun bir konu İttihat ve Terakki. Böyle burada küçük küçük bazı bilgilendirmeler yaptım ama e, bu bilgilendirmelerden yola çıkarak anlatılabilecek bir oluşum değil. O yüzden belki ilerleyen zamanda daha uzun bir şekilde girebiliriz ama dediğim gibi benim çok sevdiğim ve saygı duyduğum büyük, tarihteki büyük insanlardandır.
Bence kapatabiliriz o zaman.
O zaman kapatıyorum. Arkadaşlar bugün e, Türkiye'nin e, bu toprakların, daha doğrusu modern Türkiye'nin diyebileceğimiz ilk ihtilali olan Babıali baskınını konuştuk. E, çok detaya yine girmemeye çalıştık çünkü saatler sürebilecek e, bir konu. Kısa bir özet şeklinde anlatmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. E, artık abone olun da bini geçelim yavaştan. Var mı söyleyeceğim başka bir şey canım? O zaman kızımla beraber size iyi günler ve iyi haftalar diyoruz. Görüşmek üzere.